Domatesleri bahçeden topladım, getirdim, kartonun üzerine koydum. Bir gün burada bekleyecek. Neden bekleyecek? Kızarmamış olanları var. İyice şöyle kan kırmızı olmamışları var. Bunlar bir gün beklediği zaman kıpkırmızı olacak. Bunlar kızarmış. Bu pembe. Pes pembe kızarmış. Şöyle. Baya etli pembe bu. Çok güzel bir pembe. Bu da köy domatesi. Kıpkırmızı kızarmış. Bunları ayıracağım. Bunları kış hazırlığı için yerleştireceğim. Şöyle çakırlı deriz biz. Çakırlı ne demek diye benim kızlar da sordu. Çakır. Çakır çakır topladım. Çakırlı. İşte bak arkadaşlar. Bu çakır domatesi. Yani iyice kıpkırmızı ermemiş, olgunlaşmamış bir meyveye. Yani e, tam olarak ermemiş, çağla da değil, çok gök de değil, yeşil de değil. Bu şekilde olana çakır denilir. Çakır olgunlaşmamış, yani iyice olgunlaşmamış. İşte bak çakırlar. Bu çakırlar kızaracak. Şu kızarmışlar tabii ki de kış hazırlığı için çekmeceye yerleştirilecek. Çok güzel oluyor. Geçen sene koymuştum. Çok memnun kaldım. Çok tatlıydı. Asla yani böyle yaz tadından bir şey kaybetmemişti domatesler. Bu sene yine aynı şekilde ayıracağım ve güzel güzel bir şekilde yerleştireceğim arkadaşlar.